Online bir şekilde oynayabileceğiniz takım savaşı içeren en iyi grafikli mobil oyunları inceleyeceğiz. İyi seyirler. İlk oyunumuz Battle Prime. Telefonunuzda ortalama 3 GB bir yer kaplar. Online bir şekilde oynayabilirsiniz. İngilizce desteği bulunuyor. 4 vs 4 takım savaşı bir oyundu arkadaşlar. Oyunun grafikleri mükemmel derecesinde. Harika arkadaşlar. Size tavsiye ederim. İkinci oyunumuz Armed Heist 1.1 GB bir yer kaplar telefonunuzda Türkçe desteği bulunuyor. Online bir şekilde oynanıyor. Oyunun grafikleri bayağı iyi arkadaşlar. Oyunda soygun yapabiliyoruz. Biz bunlar sayesinde para kazanıyoruz. Aynı zamanda da oyunda takım savaşı da var arkadaşlar. Bayağı iyi bir oyun, size tavsiye ederim. Diğer oyunumuz T3 Arena. Telefonunuzda sonra 1.5 GB bir yer kaplar Türkçe desteği bulunuyor. Online bir şekilde oynanıyor. Oyunu Brawl Stars'ın 3D bir versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Oyunun grafikleri bayağı iyi. Yine bir takım savaşı bir oyunu. Bayağı iyi bir oyun, size tavsiye ederim. Son oyunumuz var. Telefon ortalama 450 MB gibi bir kaplar İngilizce desteği bulunuyor. Online bir şekilde oynanıyor. Oyunun grafikleri bayağı iyi arkadaşlar. Takım savaşı bir oyun. Kendi kalelerinizdeki puanları düşürmeden takımın için düşürmeye çalışıyorsunuz. Eğer düşürürseniz de oyunu kazanıyorsunuz. Bayağı iyi bir oyun, size tavsiye ederim. Video hoşunuza gittiyse abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Parti gelsin yorumlara.